Evet, herkese Fatoş Sivaslı Güzellik Salonu'ndan merhabalar. Değerli danışanlarımız, çok erken saatte mesaiye başlıyoruz. Bazen 7'de, bazen 7.30'da, yazın bazen daha da erken olabiliyor. Çünkü bütün kalıcı makyaj işlemlerini kendim yapıyorum. Bunun için de gün içinde çok işlem sıkıştırmak istemiyorum herkese. Kaliteli, düzgün bir saat ayırarak işimi de çok rahat bir şekilde yapmayı gerçekten çok seviyorum. Onun için de mesaiye erken başlıyorum. Sizler de kalıcı makyaj işlemi yaptırmak isterseniz bu süreçte, yaz döneminde gerçekten şehir dışı ve yurt dışı olmak üzere ciddi yoğunluklarımız oluyor. Bu sebepten dolayı sabah biraz erken gelerek birkaç saat, akşam da birkaç saat geç çıkarak bu mesaiyi en kaliteli şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Bundan sebep sizler de bu işlemleri yaptırmak isterseniz eğer 0546 134 23 23 nolu telefondan bizleri arayarak, şimdi benim tatil programım olacak, şehir dışı programlarım olacak. Sizin de bizim de uygun olduğumuz tarihlerde randevularınızı güzel bir saate ayarlayarak işlemlerinizi en kaliteli şekilde yaptırabilirsiniz. Bakın çok hassas bir cilt. Buraya Dipliner uygulaması yapıyorum. Sonra kaşını yapacağım. Takipte kalın, bunları paylaşacağım. Evet, açalım gözümüzü. Evet, bakın. İncecik ve jilet gibi. Daha kendi görmeden sizler gördünüz.